Herkese merhabalar. Canlıların yapısında bulunan temel bileşiklere geçtik. Bir canlının içinde ne var, ne yok, hangi maddeler var bunlara bakacağız. Canlının içindeki maddelere bakmışlar bilim adamları ve o maddeleri demişler ki bir takım ortak özelliklerine göre iki ana başlık altında toplayabiliriz. Ne onlar? İnorganik bileşikler demişler ve organik bileşikler demişler. İnorganik bileşikler ve organik bileşikleri zaten işleyeceğiz ve pek çoğu bu seneki konularımızın içerisinde. İnorganik bileşiklerden en meşhuru su. Su, asit, baz, tuz, mineral diye devam ediyor. Öğretmenleriniz için tam sorulası bir durum. Neden? beş maddeli, böyle birer puandan beş puanlık bir soru olabilir ya da ikişer puandan on puanlık. İnorganik bileşikler nelerdir? Sorarlar mı? Belki sorarlar. Hemen cevap verir misiniz? Bence verirsiniz. İnorganik bileşikler su, asit, baz, tuz ve minerallerdir. Peki organik bileşikler ne, de, ne diye sorarsak cevabı ne olur? İşte besin maddeleri, mesela karbonhidratlar, hani şu unlu olanlar, yağlar, diğer adı lipidler, proteinler, et, süt, yumurta gibi değil mi mesela? Enzimler, canlı içerisinde gerçekleşecek reaksiyonu e, gerçekleştirmeye yardımcı önemli maddeler bunlar. Hormonlar, mesela büyüme hormonumuz var değil mi? Şu an sizde çok salgılanıyor. Vitaminler, B vitamini, C vitamini, A vitamini vesaire. Nükleik asitler dediği işte yönetici moleküller diğer adıyla. Hani D N A ve R N A. Bir de A T P, adenozin trifosfat, A T P yani canlılık enerjisi. Bu maddeler ise organik maddeler olmuş oluyor. İnorganik maddeler varmış canlının içinde, yapısında, kimyasal yapısında veya organik maddeler varmış. Bu inorganik ve organik maddeler peki gruplanırken nelerine göre gruplanıyor? Hangi maddeleri inorganik diyoruz? Neden onları inorganik diyoruz? Hangilerine de organik diyoruz? Onlara bakacağız. Şimdi bir kere bir canlının yapısına baktığımız zaman elementler içerisinden altı tanesi çok yüksek oranda bulunuyor. Baktığımız zaman hani hatta ilk satıra yazdığım bu karbon, hidrojen ve oksijen de bunların böyle en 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 maksimumlarından. Azot yine aynı şekilde. Yani canlının içerisinde canlının kimyasal yapısına baktığımızda C ile ifade edilen karbon, H ile gösterilen hidrojen, bunlar elementlerin kimyasal simgeleri, harfleri biliyorsunuz. O oksijen, N azot, P fosfor, S kükürt. Bu altı tanesi canlıların içerisinde çok fazla bulunuyormuş. Öyle ki bir canlıyı şöyle tutup silkeleseniz yüzde doksan sekizi bu maddeler patır patır dökülürmüş. Yani çok fazla, e, oranca çok fazla bu maddelerden oluşuyoruz. Peki bu maddelerin işte belli kombinasyonları var. Mesela C altı H on iki O altı dersem glikoz, yani bir şekerden bahsederim. Ve C O iki karbondioksit olur, H iki O su olur mesela. Bunların beraber böyle e, yaptıkları moleküller, bileşikler önemli. Bunların e, içerisinde organik ve inorganik bileşikler var canlılarda dedik ya. Hangilerine inorganik diyoruz ona bakalım. İnorganik bileşikler temel element olarak karbon içermezler. Karbon içermezler lafı çok doğru bir laf değil. Molekülde temel element karbon olmayabilir. Yalnız bence bu çok doğru bir ifade. Ee, aslında doğru ama yanlış anlaşılabilecek bir ifade. Ee, bunu şöyle düzeltelim. Karbon ve hidrojen elementlerini aynı anda taşımazlar. Bu çok daha doğru olur. Karbon ve hidrojen elementlerini inorganik maddeleri aynı anda taşımazlar. Şimdi kitabımızda e, kitabımızda da var. E, diyor ki mesela işte M E B'in kitabında e, karbon içermezler. Temel element olarak lafını mesela öğrencilerimiz atlayabiliyor. Hocam diyor karbondioksit o zaman organik bir madde. Hayır arkadaşlar. Bakın burada karbon var ama hidrojen yok. Karbon ve hidrojen aynı anda yoksa molekülde o, o zaman inorganik olmuş oluyor. Yani buna çok dikkat etmeniz lazım. İnorganik bileşikleri tanımlarken tekrar söylüyorum. Temel element olarak karbon içermezler lafı sizi yanlışlığa sevk edebilir. O yüzden şöyle düşünün. İnorganik bileşiklerin içerisinde karbon ve hidrojen elementleri aynı anda bulunmaz. Mesela C O iki inorganik bir bileşiktir. Peki e, bu inorganik bileşikler su olabilirdi. Asit, baz, tuz değil mi? Söylemiştik. E, veya mineral olabilirdi. Tekrar söyleyeyim, beş taneydi. Su, inorganik, asit, inorganik, baz, inorganik, tuz, inorganik. Bir de ne var? Mineraller inorganiktirler. Bunlar doğadan hazır olarak aldığımız maddeler. Mesela şöyle düşünün. İşte tuz denizde var, değil mi? Ya da işte doğada hazır dereler şırıl şırıl akıyor, su var. Havada karbondioksit var, oksijen var, değil mi? Bunların hepsi inorganik maddeler. Doğadan, canlıların kendilerini üretmeyip doğadan hazır halde aldıkları maddelere inorganik madde diyoruz. Peki bunlar sindirilirler mi?
Yani hidroliz reaksiyonuna sokulurlar mı? Hayır. Sindirim ile hidroliz aynı şeydi. Sindirilmezler. Neden sindirilmezler? Çünkü zaten bunlar minicik maddeler. Mesela oksijen O iki, karbondioksit küçücük. Bunlar hücre zarından geçebilecek kadar küçük olan maddeler. Bu yüzden zaten sindirilmiş ürünler kadar küçük olduklarından tekrar bir sindirim işlemine tabi tutulmalarına hiç gerek yok. Yani inorganik hiçbir maddeyi sindirmeyeceğiz arkadaşlar. Peki bu inorganik bileşikler, mesela diyelim bir element, mesela demir atıyorum. Enzimlerin yapısına katılırlar mı? Evet. Enzimler kimya, canlı içerisinde kimyasal reaksiyonların gerçekleşmesini sağlayan böyle çok önemli maddeler. Bunları daha sonraki konularımızda göreceğiz. Enzimler diye büyük bir başlığımız var ve birkaç hafta onunla uğraşacağız arkadaşlar. Enzimler geniş bir konu. Bu enzim denen maddeler genellikle protein yapılı. İşte organik maddelerden protein yapılı ama enzimlerin bir de yardımcı kısımları var. O da yardımcı kısımlar inorganik bileşiklerden olabiliyor. İnorganik maddelerden olabiliyor. Hatta enzimlerin bu inorganik maddelerden yapılmış yardımcı kısımlarına kofaktör deniyor. Bunu tekrar söylüyorum, söylüyorum. İleriki konularda işleyeceğiz. Şimdilik bir duymuş olalım. Homeostazinin sağlanması için de inorganik maddeler önemli. Örneğin iç dengemiz yani. İşte diyelim kanımızdaki su seviyesi çok önemli değil mi? Homeostazi yani iç dengemize katkı sağlar. İşte diyelim karbon, hidrojen, oksijen bunların hepsini yaptığı bileşikler yine iç dengemizi sağlar. Çok çok önemli inorganik bileşikler ayrıca iç dengemizin sağlanmasına yani homeostazinin sağlanmasına da katkı sağlıyor. Böyle önemli maddelermiş inorganik maddeler. Onları mesela ben su içmeyi çok severim gençler. Böyle lıkır lıkır su içsem böyle süper olur. Ben çok çok mutlu olurum su içerken. O yüzden hiç e, şikayetçi falan olmam. Bazı insanlar su içmeyi sevmiyor ama ben hiç onlardan değilim. Gayet e, mutluyum arkadaşlar su içmekten. İsterseniz siz de içersiniz ve cildiniz güzelleşir, aklınız daha iyi çalışır, metabolizmanız hızlanır vesaire vesaire. Tekrar söyleyelim. Bir canlı içerisinde karbon, hidrojen, oksijen, azot, fosfor ve kükürt çok fazla bulunuyormuş. Bunlar çok fazla bulunan elementlermiş. Sonra canlı içerisinde organik ve inorganik maddeler var demiştik. İnorganikler hangileri ona baktık. İçinde karbon ve hidrojen elementlerini inorganikler aynı anda taşımazlarmış. Doğadan hazır olarak dereler akar, havadan gelir. Bunlar hazırmış bize. Biz yapmaya uğraşmazmışız. Sonra Ne diyeceğiz başka? Ee, sindirilirler mi? Hayır, sindirilmiyorlar. Neden? Küçükler zaten. Küçük oldukları için sindirilmiyorlar. Peki e, enzimlerin yapısına katılırlar mı? Evet, katılırlar. Katılabilirler. Şart mı? Değil ama katılabilirler. İç dengenin sağlanması için de çok önemli maddeler bunlar. Bakalım şimdi sıra geldi İnorganik ve organik maddelerin karşılaştırılmasına moleküler anlamda bakacağız. İnorganik ve organik maddeleri tek tek atomik seviyede karşılaştıracağız. Bir kere inorganiklerin içerisinde karbon ve hidrojen atomları aynı anda yoktu. Örnek verelim. Mesela C O iki karbonu var ama hidrojeni yok bakın. İnorganik. O iki ne karbonu var ne hidrojeni var. İnorganik. H iki O. H iki O hidrojeni var ama karbonu yok. İnorganik. Bunlar inorganik maddeler. Organiklere gelelim. Organiklere C altı H on iki O altı karbon ve hidrojen aynı anda var. O zaman o madde organik olmuş oluyor. İnorganiklere örnek karbondioksitmiş mesela. Bu hemen insanın aklına ne getiriyor? Bitkiler karbondioksiti alıyorlar, değil mi? E, yapraklarıyla, işte suyu alıyorlar kökleriyle, değil mi arkadaşlar? Bunları işte yapraklarında klorofilleri var. E, yeşil renk veren madde. Ayrıca bu klorofil fotosentez yapmaya yardım ediyordu. Bunu ta biliyorsunuz ilkokuldan fotosentez olayını. Yani kendi besinlerini kendileri üretiyorlardı. Karbondioksitle suyu birleştiriyorlardı. Besin C altı H on iki O altı mesela glikoz yapıyorlardı ve oksijeni de atmosfere salıyorlardı. Şimdi bakın, e, karbondioksit nasıl bir madde? İnorganik. Su nasıl bir madde? İnorganik. Bunlar inorganik maddeleri. Fotosentezle neye çeviriyorum? Organiğe çeviriyorum. Neden? Organik madde üretmek zaten amacım. C altı H on iki O altı karbon ve hidrojen aynı anda var, yani organik bir madde. Bu oksijen inorganik tabi de ben fotosentezle bu maddeleri birleştirip organik besin maddesi üretiyorum. Yani fotosentez inorganik maddeleri organiğe çevirebilir mi? Evet. İnorganik karbondioksit ve inorganik suyu organik olan besine, organik olan C altı H on iki O altı yani glikoza çevirebilir. Bu da önemli bir durum. Çünkü test sorularında çıkıyor. Fotosentez inorganik maddeleri organiğe çevirebilir mi deniyor. Evet, çevirir diyeceksiniz. Peki her canlı inorganik maddeleri organiğe çevirir mi? Her canlı e, fotosentez yapamaz, bunu bileceğiz. Peki e, başka bunun tersini düşündüğünüz zaman solunum olmuş oluyor. Oksijen solunum tepkimesi. Yani reaksiyon okunu bu tarafa doğru çevirin. O zaman besinle oksijeni yaktınız. Organikleri inorganikleri kim çevirir o zaman? Solunum tepkimesi çevirebilir. Zaten fotosentez ile solunum tepkimesi, oksijen solunum tepkimesi genel denklemleri ters görünüyor. Kendinize çok iyi bakın gençler. Tekrar söylüyorum, bu dersten Ee, şunu anlamak çok önemli. Bir canlının içinde organik maddeler varmış ve inorganik maddeler varmış. İnorganik maddeler kaç taneymiş? beş taneymiş. Su, asit, baz, tuz ve mineraller diye. İnorganik maddelerin içerisinde karbon ve hidrojen elementleri aynı anda bulunmuyormuş. Bu, bu birkaç cümleyi aklınızda tutarsanız zaten bu kısmı da halletmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.